Gülben Ergen dün yayınlanan bir programda kendisine sorulan ve merak edilen tüm sorulara cevap verdi. Hatta
Oldu mu? Tüm sorulara da cevap verdi mi? Şimdi göreceğiz.
bunların hepsini sana soracağız tabii. İşte biz de cevap vereceğiz, konuşacağız, yorum yapacağız. Ama gözyaşlarını tutamadığı dakikalar da oldu. Acaba neden oldu? Hepsini bir izleyelim, sonrasında konuşacaklarımız var.
Gülben Ergen hayatıyla ilgili bütün detayları canlı yayında tek tek açıkladı. Gülben Ergen'in Jülide Ateş'in sorularını yanıtladığı program çok konuşulacak. Vefat eden abisi için kameralar önünde neden hüngür hüngür ağladı? Hakkında çıkan yuva yıkan kadın haberlerine ne cevap verdi? Hayatına giren erkekler konusunda nasıl bir yorum yaptı? Bir dönem beni hiç sevmedi dediği eski eşi Mustafa Erdoğan hakkında hangi sözleri sarf etti? Bunun gibi onlarca sorunun sorulduğu programda bir zamanlar hep rakip gösterildi Hülya Avşar hakkında neler söyledi? Bu cevaplar olay yaratacak. Ayrıca dün akşam saatlerinde Kızılay'a kan vermek için gidip herkese örnek olan Gülben Ergen kavgalı olduğu Seren Serengil ve Sibel Can hakkındaki soruya nasıl cevap verdi? Tecrübeli sunucu Jülide Ateş'in sunduğu bir televizyon programına konuk olan Gülben Ergen'in olay sorulara verdiği bomba cevaplar çok konuşulacak, çok tartışılacak. Ünlü şarkıcı hayatına dair merak edilen her şeyi tek tek açıkladı. İlişkileri hep konuşulup hep tartışılan Gülben Ergen, Jülide Ateş'in sorduğu en büyük hata neydi sorusuna manidar bir cevap veriyor. Hep yanlış adamları sevip güvenmişim. Bir dönem Yeşim Salkım'ın kocası Hakan Uzan'dan tutun da eski eşi Erhan Çelik'i aldattığı ortaya çıkan evli iş adamı Tolga Duyles'e kadar hep yasak ilişkilerin kadını olarak anılan Gülben Ergen, yıllar önce de ilk eşi Mustafa Erdoğan hakkında da beni hiç sevmedi şeklinde bir açıklama yapmıştı. Gülben Ergen, Jülide Ateş'in bu konuda sorduğu seni sevmediğini ne zaman anladın sorusuna o kırgınlıkla söylenmiş bir şeydi diyerek adeta günah çıkartıyor ve Mustafa Erdoğan yaşamımdaki en değerli dostum ifadesini kullanıp şaşkınlık yaratıyor. Jülide Ateş Gülben Ergen'e yıllarca rakip olarak gösterildiği Hülya Avşar'ı sorduğunda ise etkileyici bir cevap veriyor. Hülya'nın tahtına oturmadım, kendi tahtımı yarattım. Açıklamasının devamında da Hülya Avşar'la hiçbir zaman husumetim olmadı diyerek şaşırtıyor. Bomba açıklamaların yapıldığı programda ayrıca annesi Gülser Ergen'in huzurevinde kaldığına dair haberler de soruluyor. Gülben Ergen, annem bağış yaptı huzurevinde arada sırada kendi isteği için kalıyor diyerek bu konuya açıklık getiriyor. Konu anneye gelince Gülben Ergen'e annenin dizinde ne zaman ağladın diye soruluyor. Ergen hem kızgın hem de hüzünlü bir cevap veriyor. Geçtiğimiz sene ahlak bekçileri beni masalarda yargılarken annemin kucağında ağladım. Bu cevabıyla magazin Programlarını kastettiği belli olan şarkıcıya vefat eden abisi Rıfat Ergen'le ilgili bir soru sorulduğundaysa başarılı şarkıcı kameralar önünde hüngür hüngür ağlıyor. Abisini çok özlediğini söyleyen şarkıcı "O benim koruyucumdu" diyerek hüzne boğuluyor. Ayrıca Gülben Ergen dün akşam saatlerinde korona sebebiyle herkesin hastaneye gitmeye çekindiği şu dönemde Kızılay için kan vermeye giderek alkış topluyor.
Nasıl geçti? Nasıl hissediyorsunuz?
Kan verdim. Çok daha iyi hissediyorum kendimi. Hiçbir yorgunluğum yok. Hiç canım acımadı.
Şuradan gidelim isterseniz arabaya.
Ülkemizin çok değerli bir kurumudur. Korumamız, kollamamız gereken bir yerdir Kızılay. Çok mutluyum. İyi ki geldim, kan verdim.
Kan vermek için endişelenecek bir şey olmadığını belirten şarkıcı, hastane çıkışında geçtiğimiz gün Seren Serengil'le Bülent Ersoy'un cenazesinde yan yana gelişi sorulduğundaysa ilginç bir cevap veriyor. Geçtiğimiz gün yok, Kızılay var.
Gülben Hanım, geçtiğimiz günde Nur Hanım'ın cenazesiydi.
Geçtiğimiz gün yok, Kızılay var. Geçtiğimiz gün yok, Kızılay var.
Neler söyleyeceksiniz peki orada?
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Seren Hanım'la bir araya geldiniz mi?
İyi bakın kendinize, haberleşiriz inşallah. İyi
Ayrıca yine kendisine husumetli olduğu Sibel Can da sorulduğunda kendisi cevap vermemeyi tercih ediyor.
akşamlar.
Sibel Hanım'la da bir küslük vardı. Yine bir cenaze dolayısıyla görüştünüz mü? Onlar hakkında konuşmak istemiyor musunuz?
İyi akşamlar.
Şimdi benim hatırlamadığım ve burada tekrar duyunca şaşırdığım bir açıklaması var. Mustafa beni hiç sevmedi diyor. Ben o yüzden ayrıldım diyor ama başka bir trafik hatırlıyorum. O Mustafa Şah Damar hangisine denk geliyordu? Şah Damarımsın yazısı Mustafa Erdoğan'a denk geliyordu. Şimdi Mustafa Erdoğan'la birlikteyken Şah Damarım yazısını yazan Gülben Ergen ama sevilmediğim için ayrıldım diyor. Demek ki sevilmediği için başka bir ilişkiye başladı evliliği sırasında.
Şimdi yine Gülben Ergen'le alakalı yine bir magazin konusu ve yine masada. Yine geçen gün cenazede yan yana gelmemizle alakalı her yerde bir sürü şey var.
Her yerdeydiniz, evet.
Ben kendi adıma son kere bunu açıklayayım. Benim orada zaten Bülent Hanım'ın başsağlığı için yanında bulunduğum esnada farklı bir yerdeyken o geldi.
Evet.
Dolayısıyla bomboştu zaten her yer. Çünkü kimse koronadan dolayı gelememişti. Çok az kişi vardı. Dolayısıyla herkes serek serek durabilirdi. Veyahut da benim başsağlığımı dilediğim esnayı bekleyip sonradan da gelebilirdi.
Hı hı. Hı.
O onu tercih etmiş olabilir. O yüzden de ama her bir şekilde ben ne zaman bu televizyona çıksam, ne zaman biz yan yana bir şey olsa zaten gündeme gelmiş oluyor. Ben de buna çok fazla hizmet etmek istemiyorum.
Hı.
Ediyorum <laughs> ama istemeden, istem dışı ediyorum ama etmek istemiyorum artık.
Bilerek yan yana gelindi diyorsun.
Şimdi Jülide Ateş'e sevgilerimi gönderiyorum ama bugüne kadar benim anlamadığım bir şey. Sorulması gereken hiçbir soruyu hiç kimse soramadı Gülben Ergen'e.
Ne o soru?
Yani soramadı. Çünkü sen evliyken kocanı aldattın mı sorusu sorulması gerekiyordu. Kaç kere evli adamlarla beraber olduğun sorusu sorulması gerekiyordu. Şimdi geçmişe...
Bu soruya kesin bir cevap var ama ben hayatımda hiç kimseyi aldatmadım diyor.
Tamam, o zaman da mesela şu görüntülerde Tolga Douglas var. Şimdi siz getirdiniz diye hemen şey yapıyorum.
Evet. Burada evli.
Şimdi burada evli sevgilisi iddia edilen Tolga Douglas bir Milli Eğitim Bakanlığı'na ait olmuş olan bir anaokulu açılışında bu kişiyle olayı zaten patladı, değil mi?
Adam, evet. Okul açılışı, evet.
Bunları biz çıkartmadık yani.
Tabii, evet.
Sanki hani ben öyle bir şey o da çok güzel bir kalkanı oldu.
Evet, yok.
Sanki hani ben evet öyle bir gazetede çıktı ilk önce, değil mi?
Yok. Sabah gazetesinin de ayyuka çıkardığı bir haberdi. Tabii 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 tabii.
Sonradan da birçok web sayfasında, magazin sayfasında çıktı ve kocasının kendi açıklamaları. Şimdi şöyle bir şey var orada, diyor ki pişmanlık duydunuz mu? Diyor ki işte
Yanlış adamları sevdim diyor.
yanlış adamları. Yanlış adamlarımı sevdim mesela oradaki söz. Evli adamlarımı sevdim olmalıydı.
Ha.
Şimdi şöyle bir şey. Hepimiz, herkesin hayatta hatası olabilir. Yani bir kere bir gaflete düşersin. Adam evli çıkmıştır. Seni aldatmıştır, seni inandırmıştır. Bir şey olmuştur, kandırmıştır.
Kandırmıştır.
Ayrıyım demiştir. Olmuyor mu şu anda gündemde? Bir sürü şeyler yaşanmıyor mu yani?
Oluyor. Oluyor.
Hayatında insanın bir kere bir şey başına gelebilir. Bir kerelik de toplum vicdanı, tamam mı, senin yanında olabilir.
Şanssızlık olabilir. Hı hı. Hı hı.
Ama Gülben Ergen'le alakalı o kadar çok haberler çıktı ki şimdi Mustafa Erdoğan beni sevmiyordu dediğin bir adamla 8 yıl beraber olup 3 tane çocuk doğuruyorsun.
Evet. Allah bağışlasın.
Sevmediğini düşündüğün bir adamla. Ve bence sevmediğini düşündüğünü söylemesinin sebebi de o dönemde spor hocasıyla arabada yakalandı Etiler'de.
Tabii tabii, onu biliyorum.
Ve aldatıldığı haberleri çıktı. Değil mi bunlar haberlerde, gazetelerde çıktı.
Mustafa Erdoğan'ın aldatıldığı haberi çıktı.
Evet, Mustafa Erdoğan'ı aldattığı haberi çıktı.
Evet. Evet. Spor hocasıyla aldattı.
Spor hocasıyla çıktı.
Evet.
Şimdi bence bunların bu kişi değil mi?
Tabii bu kişiyle yakalanmış.
Spor hocası. Bununla çıkmıştı değil mi?
Evet. Bir alışveriş merkezi çıkışı.
Peki o zaman bu fotoğraf aslında o süreçte yayınlanmadı.
Tabii bu çok yıllar sonra çıktı.
Bu sonra yayınlandı.
Tabii.
Çünkü bazı sağ olsun basından kişiler bunu ne olduğunu, neden olduğunu, neden örtbas ettiğini söylemeyeyim. Utandırmak istemem. Diğer meslektaşlarına ayıp olmasın. Çünkü aynı meslekteler. Diğer namusuyla, şerefinle, kalemini satılık olmayan kişilerle aynı meslekte yazdığı için karşılarında utandırmak istemediğim için bu fotoğrafı neden sakladıklarını uzun bir zaman söylemiyorum şimdi. Allah'tan ki her şey işte bu Erhan Çelik'in söylediği gibi ortaya çıkma gibi bir alışkanlığı vardı her şey ve çıktı. Şimdi burada Gülben Ergen yanlış adamları sevdim diyor ya. Peki acaba kendisi doğru muydu? Yani şimdi ben Mustafa Erdoğan'a bakıyorum. Mustafa Erdoğan bir kadını sevmese,
Hı.
bir kadınla 8 yıl beraber olup Gülben Ergen'in ev hayatında, evin içerisinde son derece zor olduğunu ve son derece köşeleri olan bir kadın olduğunu herkes biliyor. Bu anlatılıyor, biliniyor.
Hı.
Şimdi Mustafa Erdoğan senle 8 sene beraberse ve sen o da seni sevmiyorsa sen niye bu evliliği yürüttün? Yani şunu mu demek istedi? <clears throat> Yani ben Jülide Ateş'in yerinde olmuş olsaydım bu yüzden mi aldattınız kocanızı? Yani sizi sevmediğini düşündüğü için mi?
Hı. Aslında oraya getiriyor bence, biliyorsun.
Zaten onu sormak istiyor.
Hı.
Kendisi de biliyor neden sorulduğunu. Diyor ki sevilmediğim için aslında ben bunları yaşadım diyor. Bu bir tabii ki excuse olamaz, bu bir özür olamaz. Çünkü seni sevmediğini düşündüğün bir adamdan gidersin. Bir başkasına olmazsın.
Zaten bunun özrünü de Mustafa'dan dilemesi lazım ama Mustafa ile arası çok iyi şu an.
Yani Mustafa ile arası çok kötüydü aslında.
Şimdi nasıl böyle oldu? Çocuklar var.
Onu da ben konuşmayayım. Boş ver. Yani onu da herkes bu zaten yani Mustafa Erdoğan çocuklarımı dahi göstermeyeceğim dedikten sonra <laughs> ondan sonra araları Gülben onu bir şekilde yani bir şekilde onu olayı bağlamıştır. O bir şekilde onun gönlünü kazanmıştır. Öyle söyleyeyim.
Bir şekilde değil de parası bitti Mustafa Erdoğan'ın. Ondan sonra ciddi bir maddi yardımı olduğunu biliyoruz. Gülben Ergen'in ona.
Onu ben bilmiyorum. Onu duymadım ama yani hani söylentiler arasında birçok şey var tabii. Ama ben daha çok emin olduğum şeyler üzerine konuştuğum için mesela spor hocasının fotoğrafı var.
Kaldığı evin kirasına kadar.
Gazeteye çıktı. Bu haber çıktı. Ben üzerine konuşuyorum. Yani afaki konuşmuyorum.
Mesaj var bir tane. Hı.
Şimdi Mustafa Erdoğan'la bu olaylardan sonra zaten boşandı. Ha, bu arada da bir şah damarım mesajı vardı.
İşte o Mustafa'ya değil. O da Mustafa'ya denk geliyor işte.
Mustafa ile
Evet.
ayrılmadan o mesajları da yine gazeteciler yakaladılar.
Ama o mesajı Erhan Çelik'e attığı iddiası var.
Şimdi onu da birisine attı ama yine ben onu gözümle görmediğim için ben onunla alakalı gene bir şey söylemem.
Evet.
Ben ondan önce, daha önceki süreçte hani bu 20 sene önce hiçbirimizin de birlikte konuşmadığımız kişiler, ortak Yeşim'in ondan sonra da bir sürü birkaç kişi daha var aslında. Ama şimdi bunları konuşmanın anlamı yok. Zaten Gülben Ergen'in röportajını yorumluyoruz ya, hani yanlış adamları seçtim diye. Bana göre de yanlış adamları seçti. Çünkü Erhan Çelik'le evliliğinde çok güzel bir aile tablosu. Mustafa Erdoğan'ın çocuklarını Erhan Çelik yıkıyor.
İşte onlara babalık yapıyor onlar. Ben aslında bu görüntülerden çok hoşlanmıştım. Ne kadar onu sevmesem de çocuklar adına hoşlanmıştım.
Hmm.
Çünkü dedim ki hani eve sahip. Fakat bu esnada o zaman Mustafa demek ki Erhan Çelik de hiç sevmedi ki Gülben Ergen'i. Bu sefer Tolga Douglas'la beraber oldu.
Hmm.
İddiaları çıktı biliyorsun. Yani görüntüler yakalandılar, kitap seçerken, dergi seçerken İzmir'de okulda görüntülendiler.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında kartlar, el yazıları çıktı. Bunların hiçbirisine Gülben Ergen çıkıp da ben bunu yapmadım diyemedi. Jülide Ateş gene onu da sormalıydı. Sanıyorum programlara katılma şartı olarak detaylara girmemesini şart koşuyor.
Hı.
Çünkü bugüne kadar hiçbir magazin programına daha önceden de katıldı.
Yok.
Hiçbirisi soramıyor buna. Biz olsak soracaklar ama ona sormuyorlar.
Yok sorma. Evet.
Olay burada kilitleniyor zaten. Neden sorulmadı? Jülide Ateş gene de sormamış. Peki o zaman Erhan Çelik de sevmedi ki Tolga Douglas'la oldu. Okey. Ondan da bitti. Onda aldatılmalar işte ortaya çıktı her şey falan. Ve hiç kimse Tolga Douglas'ın karısını koruyacak hiçbir gazete ve hiçbir magazin sayfası herhangi bir haber yapmadı. Çok ilginç.
Yasemin'i. Hı hı.
Yasemin Hanım mıydı?
Yasemin Dules.
Yasemin Hanım hiç çıkmadı, konuşmadı, etmedi falan. Şimdi arkadan şeyden boşandı Erhan Çelik'ten. Bu sefer evinde bir kız arkadaşının sevgilisi olarak o eve gelen, yanlışım varsa düzelt.
Hande değil mi?
Hani bu şeyde neydi?
CNN'deki hanımefendiyi söylüyorsun. Aha.
Evet, var mı o fotoğraf arkadaşlar?
Evet o biz zaten söylemezsem olmaza gelmiş topu. Evet bu.
Siz mi? Bu fotoğrafta da mesela şimdi diyor ya hani yanlış insanları sevdim diye.
Aha.
Fakat yanlış insanları sevme eğilimini kendisi gösteriyor. Çünkü kocasıyla aynı masada oturuyor bu beyefendi.
Hı.
Beyefendinin adı neydi?
Hı hı. Burak Törer.
Burak Törer. Ve burası hep beraber karı kocayken oturdukları kendi bu çifti evine davet ediyorlar.
Onların evi. Kendisinin evi.
Şimdi aslında bu yanlışları yapan yanlış insan acaba kendisi mi? Çünkü neden? Şimdi sen evlisin. Kocanla aynı sofrada olmuş bir adamla. Yine Erhan Çelik de bu Tolga Douglas olayı bittikten sonra, ayrıldıktan sonra kadın da arkadaşın.
Hande Fırat.
Değil mi? Aynı evine geldiğine göre, sofranda oturduğuna göre, önüne sofra hazırladığına göre onlar çiftler, siz çiftsiniz.
Evet.
Şimdi bu beyefendiyle beraber olduğuna göre bu da senin kocanın arkadaşı olmuş <laughs> oluyor.
Evet.
Sen de o kızın arkadaşı olmuş oluyorsun. Sen bu yanlış seçimleri yapmaya bir kere başına gelmiş olsa diyeceğim ki tamam diyeceğim, yani insan bir kere bu gaflete düşer ya hayatta. Herkesin bir hata yapma bir şeysi vardır. Şimdi bu yanlışları demek ki anlıyorum ki bu sefer Erhan Çelik de sevmemiş onu. Erhan Çelik de sevmemiş. Bu sefer beraber aynı masada yemek yediği beyefendiyle arkadaşlık ettim sonrasında.
Tabii işte.
Sevgili oldular değil mi?
Evet, şu anda bir ilişkisi var Burak'ın.
Öyle oldular. Şimdi bu kadar o zaman bu adamların hiçbirisi sevmiyor.
İkisinin de var ama.
Bir sonraki adamı onlarla beraberken bir köprüsü oluyor. Gerçekten bak ben ona şunu her zaman söylüyorum. Onun için söylediğim şey. İnsanın hayatında hepimizin eksiklikleri vardır. Muhakkak bir psikoloğa gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Gerçekten.
Ha, bunu
Çünkü bu hep bir başkasına gitme, bir başkası varken bir başkasına gitme, bir başkasının tanıdığıyla bir başkası. Şimdi ve konuşurken hani yani çok güvenilir ve şey, bence bu yanlışları kendisi yapıyor. O yanlış adamları seçiyor, doğru, ona yanlış adamları seçiyor. Adamlar yanlış olduğu için değil. Adamlar kendi hayatlarında bireyler. Sen şimdi bu adamı seçiyorsun, Erhan Çelik'i seçiyorsun. Erhan Çelik'le beraber Tolga Duglas'a gidiyorsun. Onlar yanlış adam değiller belki kendi hayatlarında ama sen tamam ama o zaman bu yanlışlığı adamlara sadece yüklemeyecek.
adamlar da ama onun evli olduğunu bilerek gelerek o yanlışı yapıyorlar ama. Yok.
Çünkü yanlışları maalesef beraber yaptı Gülben bunlarla.
Yok. Doğru.
Kaç yıldır yapıyor yani.
Doğru.
Şimdi bir kere olmadı bu, iki kere olmadı, üç kere olmadı.
Aslında bu bir itiraf değil mi Seren? Yani yanlış adamları seçtim itiraf değil mi yani sence de?
Yanlış adamlar seçmedi. Kendisi yanlış mıydı? O adamların da karısı yok muydu karşı tarafta peki o zaman?
İşte hatam benim burada diyor. Yani yanlış adamları seçerek.
Hayır, hata yanlış adam, ben de yanlış yaptım diyecek ya.
Ha.
Ben de yanlış yaptım diyecek. Bunda bir şey yok. Eğer bunu söylemiş olsaydı herkes bu kadar onun yaptığı şeyi onun yüzüne vurmazdı.
Ha.
Milli Eğitim Bakanlığı okul şeyini durdurdu. Çünkü evliyken sevgilisi onun açılışında.
Maalesef. Maalesef bu kötü, bu çok kötüydü.
Yani bunlar ve birçok gazete çok şanslı bir kadın. Bak Türkiye'deki bana göre en şanslı kadın. Köşeleri tutmuş. Hiçbir gazete bunun skandallarını yazmıyor.
Ondan mı bana bir şey olmaz?
Yazmıyor. Yazdılar mı? Ne olur söyle, Hürriyet Gazetesi yazdı mı ya? Kaç yıldır yazdı mı?
Hı hı.
Yani yazmadılar. Örtbas ettiler Gülben Ergen. Ama bir başkasının olduğu zaman o ne zaman bizim programlar oldu? Ne zaman bizim programlar oldu?
Hı hı. Hı.
Yani bu programlar doğruyu konuşan birileri çıktı da bu da basından birileri değil bak. Basından birileri değil. Ben Cengiz'le program yapıyordum. Cengiz beni susturmaya çalışıyordu. Sırada orada. Cengiz'le kaç kere kavga edip program dedim yapamazsınız dedim.
Yayında özgür konuşamadığından hep yanıyordun.
Siz burada onu öbürküsünü eleştirip yerden yere vurup da bu kadının eğer bunu yapıyorsa bunu, bütün yani herkesin yazdığı bir şeyi niye konuşmuyoruz? Şuradan işte telefon geldi. Burada yok öyle bir şey dedim. Ben cezaevine girdim bu yüzden ve çıkarttım. Bitti. Çünkü bu Gülben'le alakalı değil, çifte standartla alakalı bu memlekette. Birileri birilerinin
Beni bir ekrandan alabilir misiniz?
bir şey mi oldu hayatım?
Sen devam et.
Ne oldu?
Su içmem lazım.
Birileri birilerinin suçunu örtüp bir reklama girelim o zaman. Girelim mi reklama?
Evet. Az sonraya verelim.
Bir reklama girelim. Bir reklama girelim. Ne oldu hayatım?
Bilmiyorum.
Evet sevgili seyirciler, Bircan biraz rahatsızlık yaşadı. Çünkü biliyorsunuz hamile. Birdenbire nefes alamadı. Şimdi biraz daha iyi, kolonya falan sürdük. Biraz daha nefes alıyor. Annesinin de gönlü rahat olsun. İyi, şu anda karşımda oturuyor. Ama tabii hamilelik sürecinde bunlar oluyor, olacak. Ama şimdi daha iyi. Birazdan yayında da olacak. Evet, deminki konuyla da alakalı söyleyecek bir şey yok. Zaten söyleyeceklerimizi söyledik. Ama insanlar hatayı biraz da başkalarında değil, seçtiklerinde değil, kendi yaptıklarında da aramalılar ki insanlara bunu söyledikleri zaman karşı tarafı inandırıyor olabilsinler deyip geçiyoruz. Evet, şimdi...